Değerli arkadaşlarım, kıymetli Adıyamanlılar, kıymetli Gergerliler, medyamızın güzide temsilcileri, bugün Gerger çevre yolunda içinde bulunduran toplam uzunluğu otuz yedi kilometreyi bulan Narince Gerger yol projemizin temelini atıyoruz. Sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Kıymetli Gergerliler, kıymetli Adıyamanlılar, bakanlık olarak projelerimize verdiğimiz önem sayesinde bugün ülkemizin her ilini, her bölgesini dünyaya bağlıyor. Bakanlık olarak Türkiye'nin kalkınması ve refahı için çok güçlü bir kaldıraç görevi görmekteyiz. Hükümetlerimiz döneminde ulaştırma ve haberleşme yatırımlar için yaptığımız bir trilyon altı yüz elli üç milyar liranın üzerindeki harcamanın yüzde altmışından fazlasını karayollarına harcadık. iki bin üç iki bin yirmi iki yılları arasında da tam dokuz yüz doksan beş milyar dokuz yüz milyon liralık yatırımı karayollarına yapmış olduk. Diğer bir ifadeyle ülkemizin ulaştırmanın diğer alanlarında da olduğu gibi karayolunda da yüz yılda yapılacak işleri yirmi yıl gibi kısa bir sürede neredeyse tamamladık. Son yirmi yılda karayollarımızdaki bölünmüş yol uzunluğumuzu yirmi sekiz bin sekiz yüz on altı kilometrenin üzerine çıkardık. iki bin yirmi üç yılında bu rakamı toplamda otuz bin kilometreye ulaştıracağız. Yani karayollarında da durmak yok, yola devam diyoruz. Değerli arkadaşlarım, bölünmüş yol hedefimiz otuz sekiz bin kilometre. Toplam yol ağımızın yarısını bölünmüş yol standardına kavuşturacağız. Aynı zamanda karayollarındaki yol kalitesini de hızla ilerletiyoruz. Karayollarında yalçın dağları tünellerle, derin vadileri viyadüklerle, köprülerle aşıyoruz. Hükümetlerimiz döneminde tünel uzunluğunu elli kilometreden altı yüz altmış üç kilometreye çıkardık. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında bunu yedi yüz yirmi kilometreye çıkaracağız. Köprü ve viyadük uzunluğunu yedi yüz otuz beş kilometreye yükselttik. Yine bunu da iki bin yirmi üç yılı içinde hedefimiz yedi yüz yetmiş kilometreye köprü ve viyadük uzunluğunu çıkarmaktır. Kıymetli arkadaşlar, Narince Gerger yol projemizin yer teslimini bu yılın Haziran ayında gerçekleştirdik. Proje kapsamında otuz üç kilometrelik tek yolla birlikte üç buçuk kilometre uzunluğunda Gerger çevre yolu da bulunmakta.
Bugün temelini attığımız Narince Gerger yolumuzu en kısa zamanda sizlerin hizmetine sunmak için hummalı bir çalışmaya başlamış olacağız bugün itibariyle. Projenin tamamlanmasıyla yol güzergahı iki kilometre kısalacak. Seyahat süresi kırk altı dakikadan sadece yirmi beş dakikaya düşecek. Böylece yolun fiziki ve geometrik standartlarını yükseltmiş olacağız. Köprümüzün ve yollarımızın tamamlanmasıyla zamandan on sekiz milyon lira, akaryakıttan üç milyon lira olmak üzere yıllık yirmi bir milyon lira tasarruf sağlayacağız. Yapacağımız yeni yol, yeni yol ile Narince Gerger yolu güzergahı üzerinde bulunan, yine UNESCO tarafından dünya mirası ilan edilen ve sadece Türkiye'nin değil, dünyanın önemli turizm merkezlerinden Nemrut Dağı'na da erişim kolaylaşacak ve yerli ve yabancı turistlerin bu bölgeye cazibe yollarla gelmesi daha kolaylaşacak. Ve bu şekilde hem turizm canlanacak, hem te- ticaret canlanacak, hem de şehirlerimiz canlanmış olacak. Değerli arkadaşlar, yaptığımız her bir kilometrelik yol, yapıldığı yörenin üretiminin, istihdamının, ticaretinin, eğitim, kültür ve turizminin gelişmesine oldukça fazla katkı sağlamaktadır. Yeni yollarımız yapıldıkları ve gittikleri yerlere akarsu gibi canlılık katmaktadır. Bizler ulaşım ve iletişim altyapı çalışmalarında bölge ayrımı gözetmeksizin batıya hangi yatırımı gerçekleştiriyorsak doğuya da, kuzeye hangi yatırımı gerçekleştiriyorsak güneyde aynısını yapıyoruz. Bizim çalışma sistemimizde halka hizmet, hakka hizmetin gereğidir. Biz de durmadan yola ve yol yapmaya devam ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın tüm dünyaya ilan ettiği Türkiye Yüzyılı projesindeki hedeflere uygun olarak iki bin elli üç Ulaştırma ve Lojistik Ana Planımız kapsamında projelerimizi hayata geçirmek için gece gündüz demeden yedi yirmi dört esasına göre çalışmalarımıza devam edeceğiz. Yarınlarımıza, torunlarımıza daha rahat, güvenli ve ekonomik ulaşım imkanları sağlamak için bizler yorulmaya razıyız ve hazırız. Kıymetli arkadaşlarım, bugünkü Adıyaman programımızda birazdan ayrıca Kahta, Narince, Siverek yol yapım çalışmalarını yerinde inceleyeceğiz. İnşallah önümüzdeki günlerde bu projemizde de önemli gelişmeler olacak. Ayrıca Adıyaman Hastane farklı seviyeli kavşağında yerinde inceleyeceğiz.
Değerli arkadaşlarım, Narince Gerger yolumunun yapımında çalışmakta olan, akıl teri döken, alın terleriyle birleştiren, vakitlerini, emek ve gayretlerini esirgemeyen tüm çalışma arkadaşlarımı yürekten kutluyorum. İşlerinde başarılar ve kendilerine Allah'tan kolaylıklar diliyorum. Sözlerime son verirken bugün nasıl Narince Gerger yolumuzun temel atma törenini gerçekleştiriyorsak, projenin tamamlandığında da aynı şekilde hizmete açılmasını inşallah hep birlikte yapacağımıza olan inancımızı ifade ediyorum. Hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Ayrıca karayollarında ve ulaşımın bütün sektörlerinde ülkemizin dört bir yanında çalışma ve emek veren, ülkemizin geleceği için emek veren yedi yüz bin tane çalışma arkadaşıma da yine bugün Adıyaman'dan, Gerger'den selamlarımı, saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Temel atma törenimiz Adıyaman'a, Gerger'e, ülkemize hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun, var olun, sağlıcakla kalın.
Sayın Bakanımıza değerli mesajları için teşekkür ediyoruz. Kendisini yüksek müsaadeleriyle temel atmayı gerçekleştirmek üzere bir süre daha sahnede misafir edeceğiz. Sayın Bakanımıza eşlik etmek üzere Sayın Valimizi, Sayın Milletvekillerimizi, Sayın Adıyaman Belediye Başkanımızı, Sayın Karayolları Genel Müdürümüzü, Sayın İl Başkanlarımızı, Sayın İlçe Belediye Başkanlarımızı, Sayın Bölge Müdürümüzü ve yüklenici firma temsilcisini sahneye davet ediyorum.
Gergerliler, Adıyamanlılar, bugün de yine güzel bir gün için Adıyaman'dayız. Hakikaten memleketimizin her bir köşesinde çok büyük muhteşem yatırımlar yapıldı, yapılmaya da devam ediyor. Projelerimizin biri bitiyor, biri başlıyor. Sonucunda amacımız bütün vatandaşlarımızın daha rahat, daha iyi koşullarda, daha güvenli yaşaması için bu yatırımlar. Hakikaten Türkiye son yirmi yılda yüz yıla yapılabilecek işleri yirmi yıla sığdırdı. Ama hedeflerimiz büyük. Bu hedefler doğrultusunda dünyanın gelişmiş en büyük on ekonomisi arasına girmek için harıl harıl çalışıyoruz. Bugün de Gerger'deyiz. Önemli bir yol. Bölgesi için bir can damarı olan bir yolda konforu, güvenliği ve ulaşımı rahatlatmak için bir araya geldik. İnşallah bu yolumuzun açılışında da beraber olacağız.
Bütün dünyada krizler konuşulurken, savaşlar konuşulurken Türkiye yatırımlarını artırarak devam ediyor. Bu sadece Türkiye'de olur değerli arkadaşlarım. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde durmak yok, yola devam diyorum. Ya Allah, Bismillah diyoruz. Hayırlı, uğurlu olsun.